Herkese merhaba, bugün Rocket League'in yeni bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Melihyagiz kanalından Melih'cim hoş geldin.
Hoş buldum kanka.
Evet arkadaşlar, bugün geçen bölümde size söz verdiğimiz gibi bu bölümde arkadaşlar Lamborghini alacağımızı size söylemiştim. 25, 30 like demiştim ama 25 like gelmiş arkadaşlar geçen bölüme. Lamborghini size göstermiş olayım arkadaşlar. Lamborghini aldım görmüş olduğunuz gibi. Bir de ayrıca de arkadaşlar az önce ekranda gördüğünüz gibi video dışı ben bir Batmobile'yi de almış oldum. Batman'in arabasını da almış oldum arkadaşlar. İlk başta ben bunu oynayacağım. İkinci maçta arkadaşlar Lamborghini inşallah alacağız. Lamborghini'de şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet çok güzel duruyor Lamborghini. Lamborghini'yi ben zaten çok seviyorum. Bir de Batman'in kendi arabasını da göstermiş olayım arkadaşlar.
Evet.
Batman'in arabası da zaten hepiniz biliyorsunuz ama ben yine de göstermiş olayım. Batman'in arabası da bu arada çok güzel duruyor. Daha fazla Rocket League'in gelmesi için like atmayı, bu arada bir önceki Rocket League videosu izlemesi sağ bizi. Bu arada benim kanalda bilmeyenleriniz varsa video maçları ekleyeceğim. Oradan tıklayıp abone olabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan futbol maçlarımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, bu Enes'in bu videodaki hedefi arkadaşlar, bu hedefimiz. Yine bu sefer 25 like gelirse Scooby-Doo'nun arabasını alacak arkadaşlar.
Evet. Bir de Scooby-Doo'nun arabası gelmiş bu arada.
Minibüsü çok tatlı duruyor.
Görmüş olduğunuz gibi.
Enes göster kanka.
Çok tatlı duruyor. Gösteriyorum. Bu arada bu Fortnite'da da var. Zaten Fortnite'da ve Rocket League
Evet. Fortnite'da da kullanabiliyorsun Enes bunu.
evet, zaten yazıyor şu sol üstte görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Kanka valla 25 like gelirse arkadaşlar bu arabayı da bir sonraki bölümde Enes'le test edeceğiz.
Evet.
Haydi bakalım. 2'ye 2 çiftler başlasın.
Evet. Bu arada Rocket League'de Fortnite'da Epic Games'e ait vallahi artık.
Valla Enes şey de aldı. Fortnite tayfası aldı. Rocket Pass'i de açtı.
Evet bu arada. Evet aynı öyle.
Ben de aynı şekilde Fortnite tayfasını birkaç gün önce aldım arkadaşlar.
Fortnite arabasını almış oldum.
Rocket Pass'i açtım. Rocket Pass'teki arabayla oynuyorum bu arada. Ben de.
Bu arada artık maça başlamadan artık VS yazıyor oyunda.
Evet.
Ve ilk gol May arkadaşından geldi kanka, tebrikler.
Hoppa! 1-0. Yaptık da bunu armutlar ne yapıyor lan? <clears throat> Gol sevincimi gördün mü kanka? Enseye şaplak. Hoppa!
<laughs> Benim de gol sevincim, ben de değiştirdim bu arada. Ben de değiştirdim bu arada gol sevincimi.
Gol sevincin nasıl kanka senin?
Benimki Batman.
Oha evet Batmobile'den gelmiştir. Hadi Enes, Batmobile'de güzel şeyler bekliyorum senden.
Hı hı.
Adam Lamborghini aldı, Batman aldı.
Vallahi evet.
Lan! Ha, Enes at onu! Hadi!
Atamadım. Ve attım işte budur.
Enes! Asist yaptım.
Aa dur bakalım nasıl atmışım orada ben?
Bak kanka şöyle vurdun. Sonra adam da dokundu, sana sayıldı gol.
<laughs> Neyse olsun atmış olduk en azından.
Evet. Attın 2-0. Oha.
Arkadaşlar 25.000 beğenide o Scooby-Doo arabasını da almış olacağım.
Evet arkadaşlar biliyorsunuz videolarımıza Rocket League videomuza hedef koyuyoruz. Hedefi tamamlarsanız Enes'le arabaları deniyoruz. Enes bir de sürpriz yapıp Batmobile'i de almış. Batmobile'i bir şey dememiştik.
Evet.
Onu da test ediyoruz yani. Bir videoda iki araba testi Enes'le.
Valla ben Batman'i çok severim, o yüzden Batmobile almak istedim.
Gerçekten çok güzel araba bu arada ya.
Ya DC'de Batman, Marvel'da Spider-Man valla.
Aynı ya benim de. Ben Joker'i de çok severim. Batman, Joker falan.
Evet.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kim lan bu? Haydi kanka çevir Enes.
Valla DC'de Marvel'da seviyoruz valla.
Vallahi severiz ya. Güzel yani. Harley Quinn'i de severim DC'den.
Evet.
Lan ıska geçtim ya. Enes vur ona.
Oha! Arkadan bana itti bir adam.
Kanka kurtardım.
Helal.
Bir de birle mi başlayacağız yoksa Enes? Hadi lan ya.
Aha! Asist yaptım. Az kalsın atacaktım ya.
Kanka atıyordun ha. Direkten döndü ya.
Evet. Ya şu bu oyunu ne zaman oynasam var ya hiç yetişemiyorum topa. Aha! Atabilecek miyim?
Aha.
Hayır ya, çıkardı adam ya.
Lan. Yetişiyorsun kanka ya. Vallahi. Vallahi atıyordun Enes yine. Aha. Hoppa!
Yalnız atıyordum orada ya. Bak.
Kanka yine atıyordun.
Yine atıyordum.
Dokundum.
Ne sonuç olarak yetişiyorum ben sonuçta golle.
3-0. Artık alıştın kanka sen oynaya oynaya Rocket League'e. Sıklı oynuyoruz.
Vallahi oha.
Aha. Vallahi iyi vurdu. Haydi Enes. Batmobile'den bir gol daha bekliyorum.
Evet. Kaç gol attım ben?
3-0. Kanka sen bir gol attın. Ben iki gol bir asist yaptım.
168 puanım var şu an oyunda.
Evet. Ya yiyeceğiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Yedik.
Fit Dolphin.
Neyse olsun. Olsun, pes etmek yok. 3000 şu anda.
Kanka daha 2 dakika var ya.
Evet. Muay bozmaya gerek yok valla. Aha. Ya gözünü seveyim.
Hadi lan.
Ya çıkardılar gene.
Aa! Bu arada ben bu Battle Pass'te verilen, Rocket Pass'te verilen arabayı beğendim. Oynaması zevkli arkadaşlar. Aa, atamadı. Vay armut vay Allah. Splash 3-2. Kanka 3-0'dan 3-2 oldu, dikkat edelim ya.
Hı hı.
Vermeyelim. Haydi bir gol. Eyvah. Eyvah. Gene eyvah. Haydi Enes sür topu.
Haydi.
Ben biraz kalede durayım. Sıkıntı olacak yoksa.
Ya çıkardılar.
Kaleyi bulan şutum yine çıkarıldı. Hayır. Hayır. Hayır ya. Aa!
Aa, direkten döndü.
Enes vur şu topa.
Direkten döndü.
Enes.
Ha, tuttum.
Helal Enes. Helal Enes. Helal. Kanka çıkardın.
Vallahi çıkardım.
Oo. Yiyecektik lan. Enes vur. Kanka vur. Gol. Gol. Attım. Hat-trick.
Ya yetişemedim orada ya.
Sıkıntı yok kanka, attık Allah'tan.
Kayanın içine girdim.
Vay, Enes
Şurada kayanın içine girdim ya.
top kendi kendine girdi zaten, tamam.
Ama orada kayanın içine girdik ya.
Enes senin pingin 44 mü?
Evet.
Adamın interneti çok iyi ya.
42. Yani o kadar sayılmaz ama o
Güzel güzel. Kanka senin Wi-Fi kaç megabit?
bilmiyorum ki ne kadar.
Vallahi iyi gibi duruyor baksana.
Ama bizim internet ama şey bizim normalde internet çok kötü.
Allah Allah.
Evet. Ama benim odamda çok iyi çekiyor.
Ondan o zaman 44 kanka senin.
Evet.
Oha o şut ne lan?
Benimki mi?
Vallahi bir şut geldi birinden orada. Felaketti.
Aha yaklaştım.
Kanka hadi.
Yaklaştım ama işte. Neyse son kazandık kazandık.
Ne kazanıyoruz. Vallahi Enes Baba Batmobile'le ilk golünü attı. Ben 750 skorla MVP oldum. Kanka. Şimdi bir lobiye dönelim. Sen bir de Lamborghini arabanı göster.
Aha.
Güzel.
Vallahi az önce sol altta şey yazıyordu. Serbest oyun yazıyordu. O ne öyle?
Serbest mod kanka. Bir de rekabetçi var ya. Rekabetçi zor olur diye açmadım. Serbest bu.
Ha, onu ilk kez gördüm. Oyuna en son güncelleme gelmişti herhalde ondan. Güncelledim ben. Güncelledim ben. Şimdi arkadaşlar sıra sizin o çok merakla beklediğiniz Lamborghini'yi kullanacağız.
Adam Lamborghini Huracan aldı ya. Of baksana arabaya.
Şu çıkartmayı kullanalım diyorum. Bunu kullanacağım. Bakalım başka ne var?
Çok iyi duruyor ya.
Lamborghini. Ha. Şu lastiği kullanalım bence. Tamam. İşte görmüş olduğunuz gibi Lamborghini'de. Bu çıkartmayı kullanacağım ben.
Batmobile'le win aldık. 1'de 1 yaptık. Bakalım Lamborghini ile de win alacak mıyız?
Evet. Kent merkezi.
Haydi kanka. Lamborghini ile de gol bekliyorum senden.
Aha.
Yeneriz bunları ya hadi.
Aha yine bir gol geliyor.
Uy! Yine attım kanka yine.
Yine attın ya kanka.
Maç yine Santra'dan bak.
Çok şanslısın valla.
Hop. Of.
Yalnız o golü ben de atarım ha. Onu herkes yapabilir.
Evet güzeldi.
Çok tecrübeliydi yani.
Eyvah.
Kanka bayağı şanslısın ha. İki gol, iki maçta böyle yapıyorsun ha.
<laughs> Vallahi iyi denk geliyor kanka.
Yalnız Lamborghini gözüme küçük geldi ya.
Öyle mi?
Evet yani oynarken.
Kanka atarsın. Hadi Enes. Ve 2-0. Öndeyiz. Bir gol daha attım. Kanka.
Oo. Çok iyi.
Ve teslim oldular.
Aa adamlar kaçtı gitti.
Kaçtı.
Adamlar kaçtı.
Kanka. Korkuttuk lan adamları.
Evet.
Hemen hazır verelim bir daha oynayalım.
Hı hı.
Vallahi kaçtılar kanka. Evet, sıradaki maça geçtik bakalım. 2'de 2 yaptık Enes. Üçüncü maçımız bu arada bu.
Aha.
Karşıya rakip gelirse inşallah bugün başlayacağız. Türk mü geldi lan? Remix Toprak yazıyor. Kanka karşı taraf Türk galiba.
Evet.
Şahane sporcu yazıyor baksana.
Vay, bize Türk çıktı.
Türk rakip denk geldi kanka. Videoda.
Evet. Hem de Türk.
Hadi Enes haydi Lamborghini gücünü göster oğlum.
Ah. Oo, güzel dokundum.
Haydi kanka haydi. Ay anasını. Oğlum bu adamlar ne lan böyle? Top çıkmıyor. Hop vurdum Enes. Woohoo! Kanka bunlar biraz zorlu rakip.
Evet.
Oo. Yanlış oldu oraya. Evet.
Ya sen yapacağın işe patlattılar beni ya.
Beni de patlattı beni de. Ya ikimiz de patlatıp gol attı kanka.
Değil mi? Şahane sporcu attı valla. Şahane sporcu.
Kanka ikimiz de patlattı. Boş kale attı ya.
Evet.
Hadi Enes.
Ya çıkardılar ya. Of, yine çok yaklaştım. Oo güzel. Ya yine çıkarttılar gözü.
Oo. Hadi. Hadi lan. Kanka,
Yanlış şeye tuttum galiba.
kanka oraya değil. Enes vur. Enes aman. <laughs> Kendi kalemize.
Aha. Az kalsın kendi kayımı atıyordum.
Oo. Bu adamlar harbi iyi oynuyor ya.
Evet.
Ya bak yine patlattı ya.
Aha.
Enes vur ona be.
Yalnız yanlış yöne vurdum. Atla ya.
Yapacak bir şey yok kanka, bunlar iyi oynuyor ya. Vur kanka.
Ha vurdum.
Oo. Oha. Adam iyi orta açtı kanka.
Evet. Atamadım ya. Yine çok yaklaştım ya.
Aa.
Ay, vallahi atıyordum az kalsın.
Atıyorduk lan.
Of ya. Ay yine gol yedik.
Şanssızlık, atamayan atarlar oldu.
Yine gol yedik.
5-0. Kanka iki maçı kazandık, üçüncü maçı kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Evet. Aha. Hayır.
<laughs>
Ya kendi kaleme attım ya.
Harbi mi?
Evet.
Ah be Enes.
Kendi kaleme attım ya.
Olsun. Zaten 5-0'dı.
Galiba top oraya değdi ondan. Aha. Hadi. Hadi bu golü sana atayım. Ha atıyorum. İşte budur be. İşte budur be. Lamborghini ile ilk golümü attım valla.
Attı. Adam attı bak. Harbi attı.
Valla attım valla. Bak kimse yetişmedi, attım valla.
Kanka helal lan. Vallahi helal olsun.
Yalnız Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gibi attım ha. O da böyle yapmıştı.
Vallahi billahi.
Adam hem Batmobile'le attı hem Lamborghini'yle attı.
Yalnız gol yedik. Ama olsun, bir gol attım sonuçta.
Kanka yeni arabalarla attın en azından ya. Allah helal olsun. Aha.
Aha. Ya çıkarttı ama ya.
Oo.
Aa, yine çıkarttım.
Kanka atıyordun helal. Süper Enes. İyi oynuyor.
Oo, çok güzel çıkarttım lan. Oha.
Ya bu 8-1 ne ya? Evet bitti.
Bitti.
Bitirelim kanka burada.
Vallahi çok güzel oynadık. Ben iki yeni arabayla gollerimi attım arkadaşlar.
Evet. Gol attın. Evet. Bir Rocket League videosunda sonuna geldik.
Aynen öyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İki yeni araçla golle atmış olduk. Batmobile'de, Lamborghini'yle. Bir de arkadaşlar bu video dediğim gibi 25.000 beğeni gelirse bu Scooby-Doo arabasını da alacağım arkadaşlar.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Main kanalıma bu arada abone olmayı unutmayın. Daha fazla Rocket League'in gelmesi ve Rocket videosu izlemesi izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Rocket League videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.